Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de güzel bir video ile karşınızdayım inşallah. Evet hanımlar, kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Beğenilerinize ihtiyacım var, yorumlarınıza ihtiyacım var arkadaşlar. Evet hanımlar, benim böyle bir yazmam var. Daha önceden de tanıdık gelebilir. Böyle bir model yaptım. Çok tatlı bir model. Yapım aşamasını göstereceğim sizlere inşallah. Evet, iplerim çizmeli gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yabalı çizmeli kullanıyorum. Evet, böyle de bir modelim var. Çok tatlı oldu oyama, yazmama. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bunun yapımını anlatacağım sizlere inşallah. Evet arkadaşlar, böyle dip zürafasını yaptım. Bu kadar da bir fil dişim kaldı. Onun yapımını göstereceğim sizlere inşallah. Yani oyamızın zeminini yapıyoruz arkadaşlar. Evet, hemen yandaki zürafaya geçiş yaptım. Oraya bir düğüm attım arkadaşlar. Geri döndüm. İpimi geri attım. Evet, gördüğünüz gibi. Daha sonra bir tane atlıyorum arkadaşlar. İkinci zürafama ipimi bombeli bir geçiş yapıyorum arkadaşlar. Böyle fil dişi yapıyorum. Ama birazcık bombeli bir fil dişi yapıyorum ben. Tekrardan yandaki zürafaya geçiş yaptım arkadaşlar. Evet, tam ortasından ipimizi geçirdim. Gördüğünüz gibi bir tane tekrar atlıyorum. İkinciye geçiş yaptım arkadaşlar. Ve ipimi yine bombeli bıraktım. Yani çok şey yapmadım arkadaşlar. Büzüştürmedim. Hafif böyle yukarıda kaldı. Tekrardan yanındaki zürafaya geçtim. Ve içine batıp yukarı çıktım arkadaşlar. Daha sonra yine ipimi bombeli bıraktım. Evet, bu kadarım kalmıştı arkadaşlar. Birazcık daha yapıp gülüme geçeceğim inşallah. Evet hanımlar, desteklerinizi bekliyorum. İzleme süresi tamamlamam gerekiyor. dört bin saate. Lütfen e, videomu açtığınızda tam izleme yaparsanız çok sevinirim. Tam izlemede saat kazanabiliyorum arkadaşlar.
Bu şekilde de bir desteğinize ihtiyacım var inşallah. Evet, ben şimdi gül yapımı aşamasını göstereceğim inşallah sizlere. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Böyle sırada hardal sarısı var arkadaşlar. Onun yapımıyla devam ediyorum. Gülümüzü koyacağım şimdi. Evet, buradan dört tane fil dişi atlıyorum arkadaşlar. iki, üç, dört. beşinci fil dişine ipimi sabitleyeceğim. Evet, sabitledim. Şimdi buraya aynı ayarda beş tane kirpik oluşturacağım arkadaşlar. bir, evet, iki, üç, dört ve beş. beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra en son yaptığımın tepesine çıkıyoruz. İp attım, geri döndüm. Şimdi oyamı geri dönüyorum arkadaşlar. Daha sonra yaptığım bütün kirpiklerin içine batıp zürafa oluşturarak devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi tekrardan oyamı geri döndüm arkadaşlar. Şimdi bu en başta yaptığım zürafanın içine bir defa ipimi boş bir e, sık iğne yaptım arkadaşlar. Daha sonra buraya çok büyük olmasın bir tane kirpik oluşturdum. Daha sonra yanına bir tane daha yapıyorum. iki, üç ve bu da dördüncü oluyor arkadaşlar. dört. Evet, devam ediyoruz. Şimdi hemen yanındaki dört tane yaptıktan sonra bakın arkadaşlar, yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Daha sonra tekrar onun yanındakine geçiş yaptım. Ve tekrardan yanına geçtim.
Daha sonra oyamı tekrar dönüyorum. Buraya tekrar bir tane en başa sık iğne oluşturdum. Deminki gibi arkadaşlar. Bakın. Daha sonra buraya da tekrardan aynı işlemi uyguluyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın. Burayı da yaptım. Şimdi yanındaki hemen yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Ve direkt onun yanındakine de geçtim arkadaşlar. Bakın en sona dikkat edin. Daha sonra tekrardan oyamı dönüyorum. Şimdi buraya tekrardan bir tane daha sık iğne oluşturacağım arkadaşlar. Ve buraya da tekrardan aynı işlemi uygulayıp dört tane daha kirpik oluşturacağım arkadaşlar. bir, iki, evet, devam ediyorum. üç, ve dört. Dördüncü işlemi de uyguladım. Bakın arkadaşlar, bunun dik kalması için de en son hemen yanında bir tane boş bir tane zürafa kalıyor. Bakın arkadaşlar. Burada şöyle yakından göstereyim elimde. Hemen buradaki bir tane boş zürafa kalıyor. Ben onun içine böyle iki defa doluyorum ipimi. Oraya ipimi böyle hafif çektirerek sabitledim arkadaşlar. Ki bakın bu böyle biraz daha bu tarafa yatık değil de tam böyle ortaya doğru gelmesi için ve o boşluğu kapatmak için yaptım arkadaşlar. Evet, bir tane gülümü yaptım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Çok da tatlı oldu. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Diğer videolarımı da izlersiniz inşallah. Böyle çok tatlı bir model oldu. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Yeni videolarda inşallah yine görüşeceğiz. Hoşça kalın. Dostça kalın.